Bugün birlikte size Tor Tobox Minecraft adında bir uygulamayı tanıtacağım. Güzel bir uygulama. Oynamanızı tavsiye ederim. İlk önce o uygulamayı yüklüyorsunuz, Tobox Minecraft P'ye. Arkadaşlar. Sonra Minecraft o direkt zaten Minecraft'ınızı açar. Oynayın. Değil mi? Şuradan yine bir mod da açabilirsiniz. Ben hemen dünya oluşturalım. Bir tane. Yok. Dünya olmasın. Hayatta yaratıcı, evet. Oyuna girelim arkadaşlar. Umarım bir adada başlamayız. Umarım bu videoya beş like gelir. Çünkü ilk videom. beş like gelirse farklı bir video daha çekeceğim. Ya da çekmeyeceğim. Bilmiyorum. Heh, işte arkadaşlar. Dünyaya girdiğinizde yanında bir tane harita oluyor. Hadi bir yükselelim. Arkadaşlar, size garip bir şey söyleyeceğim. Belki sizinkinde olmaz ama benimkinde aslında şurada hayvanlar ve canlıların fotoğrafları göstermesi lazım. Ama ne yazık ki göstermiyor. Göstermiyor. Ve hatta arkadaşlar, gittiğiniz yerlerin koordinatları da yazıyor. Efsanevi. Aa, ben takıldım. Şimdi böyle bir yerde bir sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi değişiklik yok. Ama buradaki kılıç işaretini fark etmişsinizdir. Buna tıklıyoruz. Heh, işte böyle şeyler geliyor. Bunda Survivor alıyoruz. Creative. Ve bunda fly, uçmayı açıp kapatabiliyoruz. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bunda levelimizi arttırabiliyoruz. Gördüğünüz üzere. Kapatayım. Çok kurcalamayın. Ben de beklemiyorum. Buna basınca canımız artıyor. Buna basınca da ölüyoruz.
Gördüğünüz üzere. Bu bölüm bu kadar. World diye dünya. Buradan akşam yapıp akşam yapabiliyoruz. Buradan yağmur yağdırabiliyoruz. Fırtına çıkartabiliyoruz. Normal hali. Yağmur varsa normal haline dönüşür. Bunda keep inventory. Yani keep inventory, yani öldüğünüzde eşyalarınız gitmiyor. Diğer oyuncular hasar almasın. V P V L işte çok İng- İngilizcem yok gibi şeyler var. Drop Teams gibi arkadaşlar. Burada set point. Bunu çok kurcalamayın. Oyun kasıyor. Ben size bir göstereyim. Mesela şunu iki buçuğa alalım. Bu hız. Burada set point bir basalım. Artık arkadaşlar öldüğümüzde burada doğacağız. Gördüğünüz üzere çok hızlıyım. Şimdi size bir şey göstereyim. Bunu max yapınca ne oluyor? Kapat. Neredeyim? Arkadaşlar oyun bug'a girdi. Gördüğünüz üzere flash, flash oluyoruz. Uçalım. İşte arkadaşlar böyle sıkıntılar çıkarıyor. Eski hali bir buçuktu. Evet. Bunu çıkalım. Neredeyiz? Arkadaşlar önüm göremiyorum. Heh, düzeldi. Normal hızındayız değil mi? Evet. Gördüğünüz üzere burası böyleydi. Biraz çırdık ama. Burada teleportuz. Mesela bir yere böyle bir yer kurabiliyoruz. Teleport artar. Ve bir kırk yapalım. At diye. Şu an arkadaşlar sanırım ayarlıyor. Benim internet yavaş da affedersiniz. Aha. Oyundan attı. Arkadaşlar oyundan attı. Ben hemen geliyorum. Arkadaşlar döndüm, açtım oyunu. Bu oyun size atabilir sıkıntı olursa. Benimkinde gördüğünüz üzere sıkıntı var. Tekrar başladık. Heh. Şu buraya bakmıştım. Teleportus. Heh. Ben buradakiler arkadaşlar çok yapmıyorum. Yeni mi? Şunu basıp at yapalım bir.
Envanter. Aha arkadaşlar gördüğünüz üzere çalıştı. Buraya tıklayınca buraya ışınlıyoruz. Işınlanıyoruz gördüğünüz üzere. Ve burada envanter. Bekle göstereyim. Survival'ı alalım. Inventory. Buraya ne yazarsanız karşınıza çıkıyor arkadaşlar. Mesela gördüğünüz üzere çıktı. Buradan ateş boyutunu arttırabiliyoruz. Geri tepme. Keskinlik de basalım. Kırılmazlık da basalım. Tamir de basalım. Çarp, alev, ne var ne yok basalım. Sev. Kılıcımı yaptık. Gördüğünüz üzere game moddayım. Ama bu kadar güçlü kılıcım var. Bu her çok bir kılıç. Oo. İşte arkadaşlar bu en güzel yer. Bakın bu X-ray'ı açıyoruz ve elması göster diyoruz. Gör, gördüğünüz üzere altta elmasları görüyoruz. Hadi bir tanesine gidelim. Geldik arkadaşlar bir tanesine. Bir şunlardan da. Ay.
Gördüğünüz üzere X-Ray'ı kapatalım yanımızda. Zümrütleri açalım. X-Ray'ı açalım arkadaşlar. Yo, elması kapat. E, X-Ray açık değil mi? Arkadaşlar, demek ki etrafta yaparım. Etrafta bizim altımızda falan lav yok. Demek ki orada lav varmış. Lav ve elmas. Gördüğünüz gibi çok iyi bir mod. Ben on üzerinden yukarı çıkıyoruz. X-Ray, işte burası mod yeri. Git. Heh, mod yeri. Bunları kapatalım. X-Ray'ı. Buraları ben arkadaşlar buna basınca mini bir kapatıp açabiliyoruz. Bunları çok kurcalamayayım. Heh, işte buradakiler hileler falan işte. Hadi. Hadi arkadaşlar. Size çok...
Tişörtümü soruyorsun. Üzerinde kaplumbağalar var. Bu anne kaplumbağa, bu baba ve bu da bebek Leroy. Tişörtün değil, büyük şişe. Aa, büyük şişeyi mi soruyorsun?
Şimdi arkadaşlar bakın. Brrr, ışık hızı.
Hadi reklam şişesini çıkaralım.
Dü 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 dü.
Arkadaşlar bu çok güzel. Çok lüks.
Arkadaşlar bakın.